Liverpool'un Thiago transferi.
Bence
Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde hüsran yaşayan Liverpool seneye yine dolu dizgin bir kadro hazırlıyor.
yani Liverpool'un şu anki kadrosunda birinci eksiği bence yaratıcı orta saha eksiği var. Oyun kurucu bir orta saha eksiği var. O da e, Keita'dan istedikleri verimi alamadılar bir türlü. O bekledikleri potansiyel bir türlü gerçeğe dönmedi. O yüzden Thiago hem kısa vadede takımın o eksiğini kapatması için hem de uzun vadede Keita'nın gelişimi için önemli bir transfer olur. Bence çok doğru bir hamle. Zaten Liverpool e, son birkaç senedir e, eksiklerin tespiti ve o eksiklere uyacak profilde oyuncu transferi konusunda çok başarılılar. E,
Paraya da kıyıyorlar.
evet, şu an zaten iskelet oluşturdukları için az futbolcu transfer ediyorlar. Yüksek para veriyorlar ama verim alacaklarını bildikleri oyuncuları alıyorlar. Ben doğru buluyorum hamlelerini. Ee, bir stoper almaları gerekiyor. Ee, keşke bizim genç stoperlerimizden birini alsalar. Çok isterim. Ee, işte Çağlar,
Olimpik Lyon'a giden Cenk gibi.
Çağlar veya Ozan Kabak. Aynen Olimpik Lyon'da giden. Ee, onun biraz daha zamanı var. O bir bir süre Olimpik Lyon'da e, süre almaya başlaması lazım.
Yok yani Liverpool için demedim. Onu da adını analım yani Cenk'in.
Aynen. Önemli bir transfer.
Altay'dan, Büyük Altay'dan transfer.
Aynen. Çok önemli bir transfer. Yani e,
Altay'a da bir buçuk milyon euroluk getirisi var yani. Çok iyi para. Bir senelik geliri belki de Altay'ın.
evet. Yani özellikle aynen altı ay için önemli bir para. Ya bu transferler umarım, umarım kulüplerimize de bir ders olur. Yani doğru oyuncu yetiştirme yetiştiriciliği para getiren bir iş ve kulübün e, hayatta kalabilmesi için de para getiren hamleler yapması lazım. Yani Altınordu bunu uzun süredir iyi yapıyor. Ee,
Buca Spor'umuz, Buca Spor'umuz da Umut kepenk kapattı. Yanlış ellere geçen yönetim bir kulübü daha heder etti. iki bin onlu yılların Süper Lig takımı Salih Uçan'ı kadrosundan çıkaran Mehmet Battal şimdi artık yok.
öyle.
Maalesef amatör ligde.
Maalesef öyle. Kulüplerimiz e, doğru yönetilmediğinde çok hızla e, dibe vuruyorlar. Yani o hani klişe benzetme vardır ya, bir kar tanesi çığa dönüşüyor. Yani kulüplerimiz de bir kötü yönetimle yönetilmeye başlandığı an o hızla e, borçlar büyüyor, geri dönülmez hale geliyor ve sonuçta da işte Buca'nın yaşadığı gibi sonuçlar yaşanıyor.
Evet.
Ee, Liverpool'a Ozan Kabak transferi olur mu?
Liverpool Ozan Kabak erken.
Erken mi diyorsun? Peki sence,
Çünkü Schalke'de hiçbir şey gösteremedi. Takım çok kötü.
peki Schalke'den e, bir sonraki adım neresi olur? Hangi kulüpler olur?
Schalke'den Leipzig çok iyi olur.
Leipzig olur, evet.
Mesela
Dortmund olabilir.
Leipzig'e giderse oradan sıçrama yapabilir tekrar. Veya yine Almanya Ligi'nde kalacaksa Hoffenheim bayağı ciddi bütçe ayırdı transferlere. İyi transferleri, iyi bir takım var. Bu sene ben çıkış bekliyorum. Yani tabii Bayer Leverkusen gibi takımlar da olabilir. Bayer Leverkusen'de de Kai Havertz var. Onun önderliğinde çok iyi gidiyorlar. Ama Schalke çok kötü. Yani geçen sene ikinci dönemde korona sonrası skandal performanslar. Ozan da çok sakatlık, sürekli sakatlık yaşıyor orada. Bence takım değiştirebilirse çok iyi olur kendisi için de.
Peki bir de şeyi konuşalım, öyle kapatalım istersen. Messi transfer haberleri, uçuk rakamlar konuşuluyor. Ee, ne diyorsun? En çok isim isteyen kulüp City şu an, Manchester City.
Yani
Ee,
ya zaten alabilecek takım sayısı zaten City, Paris Saint-Germain. Yani zaten Real Madrid alamıyor. Bayern Münih zaten o tip bir oyuncu alacak şeyi yok. Yani alabilecek takımlar belli. City, P S G. O yüzden de piyasasının ben çok yükseleceğini düşünmüyorum. Zaten yüksek piyasası var. E, yüksek bir maaşı var. kırk
peki sence Juventus'ta Ronaldo Messi buluşur mu?
yok. Bence zaten Ronaldo öyle bir şey olursa kulübü bırakır.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Zaten uygun da değil yani ikisinin beraber oynaması.
Valla bana en- gene en uygun rota onun için City olurmuş gibi geliyor. Kendi bireysel konu şey yaparsa.
Evet, City olur.
Bir de City'nin öyle bir oyuncuya da ihtiyacı var ileride. Yani ileri oyuncu
Yani belki onlar da Kevin De Bruyne'yi verir.
onu verecekse bir anlamı yok zaten.
<laughs> Bunu bekliyordum.
Evet.
<laughs> Aynen bunu bekliyordum.
Onu verecekse hiç almasın daha iyi yani. Hani boşuna para harcamayın.
Yani kalsın yerinde. Raheem Sterling'i versin.
Versin ya. Raheem Sterling'i versin göndersin.
Öyle.
İleri üçlünün hepsini paket yapıp gönderebilirler ya. Hiç problem değil.
City'nin ileri üçlüsü winner değil. Zaten en büyük sıkıntıları o.
Zayıf zaten, evet. Zaten geri taraf güçlü.
Bu arada mesela Silva da gitti orada.
Evet. Ve şok bir yere gitti hatta. Lazio çok istiyordu.
Aynen.
Lazio kesin gözüyle bakılıyordu.
Sociedad'a Real Sociedad'a da gitti.
Evet evet Real Sociedad'a gitti.
Evet. Ee, yani evet. Mesela bir Türk kulübünde görmek isteyeceğim oyunculardan biriydi. Keşke gelseydi. Ben çok beğeniyorum David Silva'nın. David Silva'nın.
Bu arada Sivasspor'da Balázs Dzsudzsák gelişmesi var. Macaristan'da olduğum için onu Macar haber sitelerinde gördüm.
Vay. Yerinden haberi veriyorsun.
Yerinden haber. Balázs Dzsudzsák. Macar haber sitelerinde de yazdım. Balázs Dzsudzsák bu sene kulüpsüz mü kalacak diye. Ama Sivasspor'un bir ilgisi var. Emre Kılınç'ın yerini Dzsudzsák'la doldurmak istiyorlar.
Hmm. İyi, bir hamle olabilir.
Artık ununu elemiş, eleğini asmış milli bir futbolcu. Yani etrafında koşan adamlar varsa bir fayda sağlayabilecek bir oyuncu. Duran toplarda etkili. Bakalım, gelişmeleri takip ediyoruz burada.
Önemli bir hamle.
Macaristan, Macaristan'da iyi futbolcular var. Hırvatistan'ı yendiler bu sene Avrupa elemelerinde. Ama tabii genelde Almanya Ligi'ne gidiyor oyuncular. Ama güzel ücretler karşılığında akılları çelinebilir.
Oyuncu.
Çünkü Macarlar Türkiye'deki yaşama meraklı insanlar.
Peki oyuncu yetiştirmeleri nasıl Macar Macarların?
Ee, Macaristan'da son dönemde çok fazla stat yapıldı. Altyapılar şartları iyi. İnsanların yani sosyal, hani hani Türkiye'de o dediğimiz işte eskiden top oynadığımız yerler bina doldu dediğimiz durum burada yok. Yani çoğu yerde, parkta, bahçede, her yerde yani çoğu, çoğu binanın kendi parkı var. Top oynayabileceğin. Ama gençlerin tabii ilgi alanı değişiyor. İzlemek lazım. Yani burada da futbola ilgi çok yüksek Türkiye gibi. Ama yani ilgi derken yapan ilgisi var. Yani izleyen ilgisi çok yok.
Hmm, anladım.
Yani dışarıdan bizdeki gibi dışarıdan taraftar olarak katılım daha düşük.
Or anladım.
İyi Umut. Böyle bir kapanış yapalım o zaman ilk programa.
Tamam. İlk programımız hayırlı olsun. Ee,
Allah utandırmasın. Güzel programlarla devam edelim her hafta.
İnşallah.
Belki de daha da seri bir şekilde.
Aynen. Sezon ilerledikçe daha da oturur program yapısı.
Yani bunu tabii.
Daha da
Belki çok dağıldık bugün ama her konuya değinmek istedik bu hafta önümüze çıkan.
evet, yine
Önümüzdeki haftalarda daha spesifik konulara vurgu yapmak belki daha iyi olacak.
aynen. Şu an şu an bir önceki sezondan e, şu ana kadarki olan süreyi analiz ettiğimiz için biraz e, çok fazla konuya değindik. İleriki zamanlardaki programlarda dediğin gibi daha spesifik konulara
Evet.
değiniriz.
Yelpaze de geniş yani yapacak bir şey yok.
Öyle. Evet.
Transfer sezonu.
Aynen.
O zaman kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Herkese selam.